Türkiye'de ve Afyon'da kurbanlık hayvan konusunda adından sıkça söz ettiren Çavdar Et ve Hayvancılık Sandıklı'ya hisse kayıt şubesini açtı. Hisse kayıtlarını yaptırmak isteyen vatandaşlar belediye meydanı yanında Ziraat Bankası karşısında yer alan Çavdar Et hisse kayıt şubesine gelebilirler.
bin dokuz yüz doksan altı yılından beri Afyonkarahisar Çayırbağ kasabasında büyükbaş hayvan yetiştiriciliği yapıyoruz ve kurban organizasyonları düzenliyoruz. Biz aslında bizim Afyonkarahisar'ın on sekiz ilçesinin tamamından müşterimiz var. Ama son yıllarda yaptığımız organizasyonlarda gördük ki müşterilerimizin yüzde onundan daha fazlası Sandıklı'dan geliyor. Bu yüzden de buraya ofis açma kararı aldık ve bugün buradayız. Tüm Sandıklı halkını şubemize bekliyoruz.
Öncelikle Sandıklı'ya merhabalar. Şu an Sandıklı şubemizin önündeyiz. Sandıklı şubemizin ilk olarak adresinden bahsedeceğim. Hemen arkamızda duran yer belediye meydanı ve tam karşımız Ziraat Bankası oluyor. Tüm Sandıklı halkı bizleri Ziraat Bankası'nın karşısında gelip Sandıklı şubemizde ziyaret edebilirler. Şimdi Sandıklı'ya kurbanla alakalı, kurban kesimleriyle alakalı nasıl bir yol izleyeceğiz? Hemen kısaca bundan da bahsedeceğim. Şimdi yıllardır bizim Sandıklı'dan kendi işletmemize gelip bizimle birlikte bayramın birinci gününü, ikinci gününü orada kurban kesimlerini yapan müşterilerimiz var. Ve bizlere gelen yoğun talep, Sandıklı'ya biraz aramız uzak olduğu için biz gelemiyoruz oraya, işte bizim hissemizi buraya getirebilir misiniz diye çok talepler aldık. Biz bu talepler doğrultusunda şubemizi Sandıklı'ya açtık ve sizler bize hisse kaydı yaptırdığınız zaman Sandıklı'dan bayramın birinci günü kurbanlarının kesimini yapacağız. Sandıklı'daki müşterilerimizin vekaletlerini alacağız. Bayramın birinci günü kurban kesimleri yapılacak. Özel soğuk odalarımızda bu etler bir gün boyunca dinlendirilecek. Bayramın ikinci günü sabah saatlerinde, erken saatlerde bu etler parçalama işlemleri yapılacak ve her hissenin kıymalıkları ayrı paketlenecek, kuşbaşılıkları ayrı paketlenecek, kemikli etleri ayrı paketlenecek, antrikot, bonfile denen değerli etler dahi ayrı bir şekilde paketlenip soğuk hava araçlarımızla Sandıklı'daki şubemizin önünden hisse teslimlerimizi yapacağız. Yani Sandıklı'dan bizlerden kurban kesmek isteyip de gelemeyen herkese Sandıklı şubemizden yardımcı olmuş olacağız. Ve tüm hisselerinde de isterlerse bayramın birinci ve ikinci günü biliyorsunuz ki çok güzel organizasyonlar yapıyoruz. Aileler çocuklarıyla birlikte gelip bizim orada şölen tadında kurban bayramını geçirebiliyorlar. İsterlerse Sandıklı'da onları çiftliğimize misafir edeceğiz ya da ben gelemiyorum ve benim gelme durumum yok, aracım yok, bayramın birinci günü için müsait değilim, işte evime gelmesini istiyorum ya da şubenizden almak istiyorum diyen herkese de Sandıklı şubemizde kurban hisselerini en güzel şekilde teslim edeceğiz. Sandıklı şubemize biz Kurban Bayramı'na kadar misafir olarak geldik. Misafirperverlikleri için şimdiden çok teşekkür ediyorum Sandıklı halkına. Kurban Bayramı'ndan sonra burada olmayacağız ve hedefimiz her yıl bir ilçeye misafir olmak. Bu yıl ilk olarak Sandıklı'ya misafir olduk. Dediğim gibi Sandıklı'ya da bizlere de hayırlı uğurlu olsun. Sandıklı zaten bizleri tanıyor. Tüm Afyonkarahisar bizleri tanıyor. İşimizi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Şimdiden tüm Sandıklı'ya çok teşekkür ediyorum. Rabbim kesilen kurbanları kaydolan herkes için, kurban kesen herkes için kabul etsin. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle sağlıklı günler diliyorum.